Hazırız arkadaşlar.
Tamam, başla.
Tamam, başlayın.
Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Baş üstüne geldiniz. Bilindiği gibi şu anda bir seçim sürecine girmiş bulunmaktayız. E, partimizin adayı olarak da Muhammet Ali Özcan kardeşimizi bu seçim sürecinde belediye başkanlığına aday göstermiştik. Adayımız kendisine her konuda kefil olacağımız dürüstlüğüne, temizliğine, insanlığına, karakterine, annesinin ak sütü gibi tertemiz olduğuna inandığımız, güvendiğimiz Muhammet Ali kardeşimizdir. Bugün bu basın açıklamasının sebebine gelirsek, bu seçim sürecinde özellikle Muhammed kardeşimizle başlayan adaylık sürecimizde partimizin çok yüksek teveccühe ulaştığını, halkımızın çok yüksek oranda teveccüh gösterdiğini, ilgi gösterdiğini ve e, sevdiğini, saydığını, destek verdiğini gördük. Fakat bu teveccüh ve sevgiden sonra demek ki bu bir takım çevreleri rahatsız etmiş ki adayımızla ilgili bugün kulağımıza daha önce duyduğumuz fakat üzerinde durmadığımız bu asılsız iddialarla ilgili bunun seçime bir hafta on gün kala e, bastırılıp broşür olarak dağıtıcı, dağıtıcı, dağıtıcılığı kulağımıza geldi. Biz bu konuda gerçekten bugün siyasi etik, siyasi ahlak ve seçim sürecinde partimizin ilkeleri doğrultusunda baktığımızda çok üzgün bir gün yaşıyoruz. Gerçekten bu bahsedilen iddiaların Muhammed kardeşimizle hiçbir şekilde iddia, yani iddiaların, yapılan iddiaların hiçbir şekilde ilgisi ve alakası bulunmamakta. Ben şunu değineceğim. Siyaset bu kadar alçalmamalı. Seçim sürecine gidiyoruz. bir Nisan'da hepimiz yüz yüze bakacağız. Bu süreçte bu yaptığınız iddialarla yapan kişileri çok iyi bildiğimiz için açık konuşuyorum. bir Nisan'da nasıl yüzümüze bakacaksınız? Yaptığınız iddialara baktığımda siz bu iddiaları ispatlayabilecek misiniz? Siz bu iddialarla ilgili bilgi, belge sahibi misiniz? Hakim misiniz? Savcı mısınız? Elinizde ne delil var? Varsa bir deliliniz, delikanlı gibi mertçe, delikanlıca çıkın karşımıza sunun.
Arkadaşlar, artık bel altı siyaseti olmasın bu ülkede. Namertçe, kahpece bir siyaset olmasın bu ülkede. Ben bu yapan arkadaşların kim olduğunu, ne olduğunu çok iyi biliyorum. Onların bu ilçede neler yaptıklarını, gençlerimizi nasıl zehirlediklerini çok iyi biliyorum. Fakat şunu söylüyorum. Herkes elini iki başını, yani iki elini başının arasına alsın, düşünsün. Yarın bu süreç devam ederse ben bu arkadaşların tüm yaptığı işleri tüm açıklığıyla tekrar bir basın açıklamasıyla açıklayacağım. Muhammed kardeşim burada. Sonuna kadar yanındayız. Biz etik, ahlak olarak bu şekilde bu yıpratmaların kardeşimize hiçbir zarar vermeyeceğini zaten biliyoruz. Fakat bizim halkımıza ve ilçemize söyleyeceğimiz en güzel şey şudur. Kardeşim, bu kardeşimiz dosdoğru yolda yürümektedir. Gerçekten ekip olarak, meclis adaylarımız olarak genç, dinamik ve kaliteli, kalifiye bir ekip oluşturduk. Ve bu ekibimiz Bozüyük'ü yönetmeye gerçekten muktadirdir. Biz bu arkadaşlara diyoruz ki, belaltı siyaseti yapan arkadaşlara, gelin bu alçakça siyasetinizden vazgeçin. Eğer elinizde bir ispat varsa açıklayın. Ve şunu diyoruz, müddeyi iddiasını ispatlamakla mükelleftir. Çok açık ve net söylüyorum. Eğer ispatlayamazsanız bu iddialarınızı, bu kardeşimize, tertemiz kardeşimize yaptığınız iftiraları ispatlayamazsanız namertsiniz, kahpesiniz, şerefsizsiniz. Net söylüyorum. Siyaset bu kadar kötüleşmemeli. Bugün çok üzgün olduğumu özellikle belirtiyorum. Geldiğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Halkımızın bu tür iftiralara, bu tür saldırmalara, bu tür alçakça davranışlara kayıtsız kalmayacağını düşünüyorum. Bu kardeşimize de bu kutlu yolda desteklerini talep ediyorum. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.